Merhaba arkadaşlar. Cebirsel altıncı sınıf cebirsel ifadeleri e, yazacağız. E, e, şimdi hocanın söylediğini e, ben cebirsel olarak yazacağım.
Evet, bir sayı yerine x diyoruz. Soruyorum, bir sayının iki fazlası ne demektir Anıl?
E, hocam şöyle x e, artı iki demektir hocam.
Evet. Peki bir sayının üç eksiği ne demektir?
Şöyle hocam e, bir e, x eksi üç demektir hocam.
Peki bir sayının iki katı ne demektir?
Şöyle hocam x yazıyorum iki çar, e, çarpı katı,
Katı demek çarpı demektir.
evet.
Yani iki x demektir.
Evet iki x hocam.
Bir sayının üç katının bir fazlası ne demektir?
Şöyle hocam üç e, çarpı x e, artı bir demektir hocam.
Hı hı. Peki bir sayının yarısı ne demektir?
Şöyle hocam e, x bölü iki demektir.
Evet. Peki bir sayının çeyreği ne demektir?
Şöyle hocam x bölü dört demektir hocam.
Ve son olarak bir sayının karesi ne demektir?
Şöyle hocam x e, karesi iki demektir hocam.
Üssü iki demektir. Yalnız üssünü şöyle yazalım biraz daha.
Evet.
Şuraya yazalım.
iki.
Tamam. İçinde en az bir bilinmeyen bulunan işlemlere cebirsel ifadeler diyoruz. Bugün Anıl bize cebirsel ifadelerin nasıl ifade edildiğini yazdı. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Bir şey değil hocam.